Hello arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne video çekiyoruz bir düşünün. Kanka zaten başlığını anladı. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne video çekiyoruz? Kanka söylesene. E tamam. Başları aldığınız gibi karne videosu çekiyoruz ve girelim sınıfımıza. Tık tık tık. Gir kanka. Girdim. Oo kanka, kameranla da uyumlu olmuşsun. Aynen, bir bakayım dur sana. Ay fıstık gibi olmuşsun. Hepinize evde niye çiçek var? Kanka. Şey. Ne? Yoksa siz birisiz gittiniz cappuccino mu aldınız? Evet. Allah belanızı versin. Boğazınıza kala. Kanka bu ne yapıyor? Çok güzel gözüküyordu. Üf tamam. Ama yeter artık ya. Başım şişti başım. Ne yapayım? Üf ya. Gel kanka oturalım. Aynen. Ben de bu kahveyi içeyim bari. O kahve benim. Zıkkım olsun ağzında. Aynen kanka. E müdür, e, öğretmenler ne zaman gelecek? Gelir kanka ya biraz sonra. Öğretmen e, hani gelin hadi gidelim. Gel hadi gidelim artık öğrenciler. Girebilir miyiz çocuklar? Girin öğretmenim. Evet çocuklar, nasılsınız? Niye hala siz iç, elinizde içecek var peki? Affedersiniz öğretmenim, içmeyi unuttuk. İç çabuk. Aynen. İçtik hocam. Tamam ah. Çocuklar biliyorsunuz ki bir dönemin daha sonuna geldik. Bugün Bugün karne günü çocuklar, gördüğünüz üzere bakın K A R N Karne günü. Evet öğretmenim biliyoruz. Kızım sen çekim mi yapıyorsun? Hocam lütfen izin verin. Tamam izin veriyorum hadi. Oley. Çocuklar ne düşünüyorsunuz peki şu an, yani okuldan ayrılacaksınız? Çok kötü hissediyorum öğretmenim. Neden yavrum? Ne güzel okulda bunları işkence ediyordum. Bu ikisi işkence ediyordu ne güzel. Tamam yavrum sen git. Vallahi ben hiçbir şeyi de sevmiyorum bugün. Evet çocuklar, karnelerimi açık. Çocuklar bu arada fark etmediyseniz burayı açamıyorsunuz. Çünkü burayı sadece ben açabiliyorum. Tabletten. Şimdi kimler? Şimdi adını söylediklerim gelsin. Çantalarını isterse yanlarını indirsinler. Arkadaşlar durun. Kanka ben böyle indirdim çantamı. Ben de indireyim bari.
Kanka dur indirelim. Ve dur kanka indir. Kanka ben kendi yerim. Çantamızı arkaya mı koysak acaba? Yok kanka ya. Ev, ay ben koyayım. Ben de koyayım bari. Ben de. Ay kafama gel. Aslında ben buraya indireceğim. Daha iyi. Benim çantam benim elimde kalsın. E, hepimiz ki aynı renkte. O yüzden ben de buraya koyacağım ben. Ben de kendimi buraya koyacağım. Hadi anlaşılmaz da kızlar. Aynen. Evet okuyorum. Besra. Hmm, bakıyoruz. Neydi? Adı ne yazıyor? Ee, Sema Yıldırım. Aa, benim adım. Galip. Ih. Ha, teşekkür belgesi aldım. Tebrikler. Buyur canım. Ha, e, kitabı da verir misiniz? Kitabını sonra vereceğiz. Ay teşekkür belgesi aldım. Oley, iyi oldu zaman. Aynen. Ön teşekkürleri okuyorum çocuklar. İsterseniz hiçbir şey almayanı söyleyeyim. Söyleyin öğretmenim. Betül. Ben mi? Evet. Nasıl ben hocam? Çocuğu sensin işte. Aa. Tamam. Ee, Sercat. Geldi bu hocam. Buyur al oğlum. Oley! Teşekkür belgesi aldım. Evet. Yağmur. Ay pardon. Ee, şey. C Cerat. Geldi öğretmenim. Bir şey olmaz aslında aynı şey. Yağmur diyebilirsiniz. Buyur tatlım. Teşekkürler öğretmenim. Oley. Evet. Kaç tane teşekkür kalmış? İki tane. Ee, tamam. O zaman Cemre ile Yaren gelsin beraber. Tamam gel kanka gel. Zeki öğretmenim. Buyur canlarım. Sizi çok seviyoruz. Bizi siz çok seviyoruz öğretmenim. Oley. Evet sıra takdir alanları söylüyoruz. Yıl. Söylüyorum Aysu'da ve Cansu. Ay geldik öğretmenim. Buyur canım. Ay. Çok güzel kanka. Aynen. Evet çocuklar, şimdi kitaplarınızı dağıtıyoruz. Ve dağıtsın hocanız size teker teker.
Bu ne hocam? Kitap çocuğu başka da olacak. Bana yok mu hocam? Asya şu kitaplıkta kalmış. Keşke demeseydim. Evet. Ve sıra ödüllerde. Matematik ödülünü kazanan kişi Cansu. Aa, oley. Ödülüm var. Evet tatlım. Evet. En çok yemek yiyen ödülü Besra. Ay pardon ne? Hmm, canım ne senin adın? Benim adım mı hocam? Ben de unuttum hocam. Çocuğum nasıl unutuyorsun? Ay hocam tamam neyse. Verin size de. Ay çok güzel. Bakayım. Dört ödül var daha. Yarenciğim gel. Gel öğretmenim. Şunu indireyim. Sana en iyi bu ödülü veriyorum. Çok sağ olun hocam. Çok güzel. Evet, Yağmur ve Adile beraber gelsin gene. Geldik öğretmenim. Buyurun. Ee, ve Cans. Aysu da gel yanıma. Ben öğretmenim, bu da senin en önemli ödül. Oyunculuk. <laughs> Ve kazanan bu şeyler. Oha hocam kaç tane şey veriyorsunuz? Çocuğum yani o kadar veriyoruz sonuçta. Okul bitti. Yani komple gidiyorsunuz. Bitti. Artık mesleğiniz var sonuçta. Doğru hocam. Okul birincilik ödülleri. Cansu ve Aysude. Aa, kanka ne kadar çok şey kazandık aynen. Kapatalım ben. Evet çocuklar, bu dönemi de iyi bitirdiğiniz için çok iyi. Sizi çok seviyoruz. Biz de size öğretmenim. Tamam çocuklar, bay bay. Kanka hadi bunları çantamıza koyalım da artık gidelim. Aynen. Arkadaşlar otuz saniye sonra dakikam bitecek. O yüzden hemen sonra şarjım bitecek e, kameradan. O yüzden hemen konuşacağım. E, hemen parka geldik. Bizimkiler daha gelmedi hemen. E, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hemencik ben kamera, yeni kameramı alıp geliyorum. Bye bye.